Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte öyle güzel bir poğaça tarifi hazırlayacağız ki bugüne kadar yaptığınız en güzel ve en kolay poğaça tarifi olacak. İnanın ki bu yöntemi öğrendikten sonra başka poğaça tarifi yapmak istemeyeceksiniz. Çünkü o kadar kolay ve o kadar pratik ki rahatlıkla yapabileceğiniz bir poğaça tarifi. Evet, fazla da kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Tarifimin yapılışına geçmek istiyorum. Dilerseniz tarifimizin yapılışına geçelim. Tarifimin yapılışına geçmeden önce sizlerden küçücük bir isteğim var. Hala kanalıma abone değilseniz bir tıkla abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz. Böylelikle de bana destek vermiş olursunuz. Şimdi buyurun hep birlikte tarifimizin yapılışına geçelim. Kabımın içine iki su bardağı ılık sütümü alıyorum. Bir bardak da ılık suyumu da ilave ediyorum. Sıvı yağımı ilave ediyorum. iki buçuk yemek kaşığı şeker, bir buçuk tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Bir paket de kuru maya ilave ediyorum. Unumu almadan önce kabımın içine almış olduğum malzemelerini karıştıracağım. Tamam, yeterli. yedi su bardağı unum var burada, böyle kontrollü bir şekilde ilave edip yoğuracağım. Sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edip yoğurun. Çünkü neden derseniz unumuzun kalitesinden kalitesine un miktarımızda da değişiklik gösterebiliyor. Ben unumun hepsini ilave ediyorum çünkü hepsini alacak. Şimdi pürüzsüz hale gelinceye kadar hamurumu yoğuracağım. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğim. Evet, hamurumu pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğurdum. Hemen şöyle yumuşaklığını da göstereyim. Hamurumuzun yumuşaklığı bu şekilde olacak. Şimdi hamurumu mayalandırma yapmayacağım. Sadece bir on dakika dinlendireceğim. on dakika dinlendikten sonra bezeler haline getireceğim. Hamurumuz dinlendi. Şimdi bezelerimizi oluşturalım. Masamın üzerine biraz un alıyorum ve hamurumu üzerine alıyorum. Şimdi yumurta büyüklüğünde bezeler haline getireceğim.
Hemen yan taraftaki kabımın içine alıyorum. Bütün hamurumu bezeler haline getirdim. Şimdi ağzını kapatacağım ve on beş dakikada bezeler halinde dinlendireceğim. Bezelerimiz dinlendi. Hemen böyle iki tanesini alıyorum ve açmaya başlıyorum. Açmadan önce elimizle bu şekilde bastıralım ki büyütelim bezemizi. Gördüğünüz gibi çok pratik bir poğaça tarifi. İkişerli açıyoruz bezemizi ve bu da kolaylık oluyor bizim için. Bu aşamada da fazla un kullanmayalım. Bu kadar büyüttüğümüz yeterli. Şimdi oda sıcaklığındaki eritmiş olduğum margarinimi her tarafına gelecek şekilde dağıtacağım. Şimdi hemen böyle hamurumu toparlıyorum. Hemen bu uç kısmını iyice yapıştıralım ki açılmasın.
Şöyle masamızın üzerine de bir iki vuralım. Hem büyütelim hamurumuzu. Bu şekilde. Hemen tepsimin içine alıyorum. Diğerini de aynı şekilde toparlayıp sonra son şeklini verip tepsimin içine alacağım. Yine bu uç kısmını iyice yapıştıralım ki açılmasın. Ve yine böyle masamızın üzerine vuralım. Biraz da hamurumuzu hafif çekiştirerek büyütelim. Bu şekilde. Yine birazcık un alıyorum masamın üzerine ve aynısı gibi ikişerli açacağım. Böyle hamurlarımız birbirine yaklaşınca ayırın ki yapışmasın. Tamam, yeterli. Yine aynısı gibi her tarafına gelecek şekilde oda sıcaklığındaki eritmiş olduğum margarinimi ilave ediyorum. Şimdi yine aynısı gibi toparlıyorum. Ve bu uç kısmını hamurumuzun göbek kısmına yapıştırıyoruz. Yine bu şekilde masamın üzerine vurup hamurumu büyütüyorum.
Şimdi hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitireceğim. Evet, hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitirdim. Hemen şöyle göstereyim. Şimdi üzerine bir poşet daha geçireceğim hava almaması için ve dolabıma kaldıracağım. Yarım saat dinlendireceğim. Ben dolabımın buzluk kısmına kaldıracağım. Çünkü zaman kaybetmek istemiyorum. Eğer sizlerin zamanı varsa dolabınızın alt kısmında da bir saat bekletebilirsiniz. Eğer siz de zaman kaybetmek istemiyorsanız veya zamanınız yoksa benim gibi dolabınızın buzluk kısmında yarım saat dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Hamurumuzu bilginize. Hamurumuz dinlendi. Şimdi poğaçamızın kalan aşamasına devam edelim. Hemen böyle ilk yapmış olduğum hamurumu alıyorum. Önce şu şekilde elimle birazcık açıyorum. Böyle çok hafif birazcık un alıp sonra oklavamla açıyorum. Bu şekilde. Bu kadar açtığımız yeterli. Şimdi içine yeterince peynir ilave ediyorum ve tekrardan son şeklini vereceğim poğaçamızın. Bu şekilde. Yine bu uç kısmını göbek kısmına yapıştırıyorum. Açılmaması için. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içine alıyorum. Yine bir tanesini alıyorum ve şu şekilde elimle açıyorum önce. Sonra oklavamla açıyorum. Hemen birazcık böyle altına un ilave ediyorum rahat açılması için. Fazla da un kullanmayalım çünkü güzel olmaz poğaçamız, böyle unlu unlu olur. Evet, tamam, yeterli. Yine yeterince peynirimden ilave ediyorum ve şeklini veriyorum sarıp.
Hemen böyle uç kısmını da elimizle genişletebiliriz. Şu şekilde. Yine parmak uçlarımızla bu uç kısmını yapıştıralım. Şimdi hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitireceğim. Evet, hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitirdim. Dolu dolu bir tepsi poğaçamız çıktı. Şimdi üzerine önce buzluk poşetiyle kapatıp sonra da üzerine temiz bir sofra bezi kapatacağım ve bir saat tepsi mayası yapacağım bilginize. Tepsi mayasını aldı poğaçalarımız. Şimdi üzerine yumurtasını ilave edelim. Burada bir tane yumurtamın sarısı var. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ettim. Hemen böyle yumurtam ve sıvı yağımı karıştırıp üzerine süreceğim poğaçalarımın. Eşit bir şekilde ilave edelim yumurta sarımızı poğaçalarımızın üzerine. Eşit bir şekilde kızarsın hepsi. Evet, bütün poğaçalarımın üzerine yumurta sarımı da ilave ettim. Şimdi hemen böyle jiletle son şeklini verelim. Bu şekilde. Böyle iki çizik atmamız yeterli. Hemen bunu da belirteyim. Jilet kullanmak istemezseniz poğaçamızın şeklini verirken bıçakla da yapabilirsiniz. Ama jilet kullanırsanız dikkat edin, elinizi kesmeyin. Çünkü gerçekten de jilet çok keskin. Şimdi fırınımı alt üst fan ayarlı yüz doksan dereceye ayarlayacağım. Önceden on dakika ısındıktan sonra katıp poğaçalarımı pişireceğim. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifimde de belirtmek istiyorum. Sizler kendi fırınınızın ayarına göre ayarlayıp pişirirseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Çünkü fırınlarımızın markası aynı olmadığı için pişirmede de değişiklik gösterebiliyor bilginize.
Poğaçamız pişti. beş dakika oldu fırınımdan alalı. İlk sıcaklığı da çıktı poğaçamızın. Hemen bunu da belirteyim. Benim fırınımda yarım saatte pişti. Hemen böyle bir tanesini alıp içini göstermek istiyorum. Yani bakar mısınız? Çıtır çıtır ediyor. Sanki milföy gibi. Hemen böyle yakından da göstermek istiyorum ki içinin de hamursu olmadığını görün diye. Tel tel kabarmalara doyamayan kat kat bir poğaça tarifi oldu. Hemen böyle daha da yakından çekmek istiyorum. İçini iyice görün diye. Çünkü o kadar güzel bir poğaça tarifi oldu ki kesinlikle kaçırmanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Ve bunu da belirtmek istiyorum ki her tarifimde olduğu gibi kesinlikle daha önceden denemediğim ve beğenmediğim hiçbir tarifimi siz değerli takipçilerimle paylaşmıyorum. Gönül rahatlığıyla bütün tariflerimi yapabilirsiniz. Yine aklınıza takılan sorularınız olursa veya benim de unutmuş olduğum sizin aklınıza gelen sorularınız olursa tarifimle alakalı yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Ve bir tarifimin de sonuna gelmiş bulunuyorum. Umarım beğenirsiniz ve çok daha güzellerini sizler yaparsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.